Felsefe Atölyesi'nden herkese selamlar, sevgiler. Sosyoloji dersinin ikinci dönem birinci yazılı sınavıyla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlarım, bu ders seçmeli bir ders olduğu için hem on birinci sınıfta hem de on ikinci sınıfta seçilmektedir. Ancak endişe etmenize gerek yok. Her ikisinin konusu da, her ikisinin yazılısı da aynı. O yüzden on birinci sınıflar ve on ikinci sınıflar gönül rahatlığıyla bu videoyu izleyebilirler. Değerli arkadaşım, sana iki güzel haberim var. İlk haberimi söylüyorum. Bu dersle ilgili, yani sosyoloji dersle ilgili iki farklı sınav hazırladım. İlki klasik olacak, ikincisi test olacak. İkinci habere geliyorum. İkinci haberim, yazılı okulunun linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Nedir hocam bu? Alanında uzman değerli öğretmen arkadaşlarımın hazırladığı tüm yazılı sınavlarına ulaşabilirsiniz diyelim ve hemen başlayalım mı? Hayır hocam. Abone olalım, beğenelim, paylaşalım ve ben de başlayayım. İlk olarak yazılı sınavımıza bir bakalım. Nasıl sorular bizi bekliyormuş? Gördüğün gibi açık uçlu sorular var, doğru yanlış soruları var, eşleştirme soruları var. Toplam sekiz sorumuz var. Peki nereden sorduk? Kültür ünitesiyle toplumsal kurumlar ünitesinden sorduk. Kültür ünitesinin tamamından sorumlusunuz. Oradan dört soru sorduk. Toplumsal kurumlar ünitesinin başından, yani toplumsal kurum nedir, aile kurumu nedir ve özelliklerinden sorduk. Toplam dört soru da oradan geldi ve bizi bekleyen sekiz soru var. Değerli arkadaşım, bunun Word halini, P D F halini açıklama kısmına bırakıyorum. Hem sen hem değerli meslektaşım, değerli öğretmenlerim indirsinler, faydalansınlar diye. Diyelim ki şunu söyledin. Hocam bu sorular bana yetmez. Ben aynı zamanda konuyu görmek istiyorum. Konuyu da çalışmak istiyorum diyorsan ekranda gördüğün gibi kültür ünitesiyle toplumsal kurumlar ünitesine gidip bakabilirsin. Onların da videosu var. Hadi ilk sorumuz gelsin değerli arkadaşım. Kültür nedir? Kültürün öğelerini yazınız demişiz. Öncelikle kültürü bir tanımlayalım. Kültür bir toplumun kendini özgü yaşama tarzına, bilgi ve görgü kurallarının tamamına kültür denir. Kültür insanların ortak yaşama biçimidir. Kültürün maddi ve manevi öğeleri var. Ekranı silmeyelim. Ekrana maddi ve manevi öğeleri getirelim. İlk soruyu tamamlamış olalım. İkinci soruya bakalım. Kültürün beş temel özelliğini yazınız demişiz. Başlıyoruz. İlk özelliğimiz kültür toplumdan topluma zaman içinde değişir. Kültür dil aracılığıyla aktarılır. Kültür Tarihseldir. Kültür nedir hocam? Birleştirici ve bütünleştiricidir. Kültür toplumsallaşma sonucuyla öğrenilir dedik ve üçüncü sorumuza geçtik. Üçüncü soruda kültürün kavramları verilmiş ve bunları eşleştirmemiz isteniyor. Hadi eşleştirelim. İlk sorumuz, bir toplumda baskın olan kültürden farklı özellikler gösteren ve azınlıkta kalan fakat baskın kültürle de uyumlu olan kültüre ne diyoruz değerli arkadaşım? Alt kültür diyoruz. Peki devam edelim. Bir kültürden başka bir kültüre geçerken bireyin yeni kültürde yaşadığı bir takım zorluklar, sıkıntılar, uyumsuzluklara ne diyoruz? Kültür şoku diyoruz. Peki kolay tüketilebilen, yaygın olan, geniş halk kitlelerine e, dağılan, hemen çok çabuk kabul gören ve günümüzde de endüstriye dönüşmüş olan kültüre ne diyoruz? Popüler kültür diyoruz. Peki devam edelim. İki farklı kültürün etkileşmesi sonucunda her ikisinin değişmesine ne deriz? Kültürleşme deriz. Değerli arkadaşım, bu çok fazla karıştırılan, şey, karıştırılan bir kavramdır diyemedik. Neden karıştırılıyor? Çünkü birazdan okuyacağım, birazdan göreceğimiz kavramla çok yakın ilişkidedir. Çünkü burada da iki farklı kültür e, etkileşiyor, e, birbirini etkiliyor ama burada yepyeni bir kültür ortaya çıkıyor. Eğer yepyeni bir sentez, yepyeni bir kültür ortaya çıktıysa o zaman kültürlenmeye gidiyorsun. Ancak her ikisinde etkileşim var ve her ikisi de değişmeye uğradıysa nereye gidiyoruz? Kültürleşme kavramına gidiyoruz ve dördüncü soruya bakalım. Dördüncü sorumuz doğru yanlış bir sorusu. Neyle ilgiliymiş? Kültür kavramları verilmiş ve diyor ki bu kültür kavramların hangisinin tanımı doğru, hangisinin yanlış diyor. Bakalım, maddi kültür toplumun herhangi bir gelişim aşamasında insan etkinlikleri aracılığıyla üretilen her türlü ürünü kapsar mı, kapsamaz mı? Kapsar hocam. O halde doğrudur. Peki kültür emperyalizmi bir bireyin içinde bulunduğu kültürü çirkin ve değersiz görerek diğer kültürleri, diğer kültüre özenmesi, onları hayatına geçirmek istemesi, onları olumlaması, onlara hayran olması mıdır? Değildir hocam. Bu değerli arkadaşım yabancı kültür hayranlığıdır. Yani kültür emperyalizmin tanımı değildir. O yüzden yanlıştır. Peki devam edelim. Kültür merkezciliği bir bireyin kendi kültürünü esas alarak diğer kültürleri bu kültür açısından değerlendirip aynı zamanda diğer kültürleri küçük görmesi olayına kültür merkezciliği der miyiz? Deriz hocam. O halde doğrudur. Peki kültürel değişme, kültürün maddi unsurlarının hızla değişmesine rağmen manevi unsurların yavaş değişmesi sonucunda ortaya çıkan dengesizlik midir? Değildir hocam. Bu kültürel gecikmenin tanımıdır. O yüzden yanlış. Peki devam edelim. Kültürel asimilasyon bir kültürün kendi içindeki azınlık kültürü eritmesi ve kendine benzetmesi olayı mıdır? Evet öyledir diyelim. Doğru dedikten sonra yani üç doğru iki yanlışla bu soruyu gönder gitsin diyelim. Gelelim beşinci soruya.
Toplumsal kurum nedir? Toplumsal kurumun beş temel özelliğini yazınız. Öncelikle toplumsal kurumu tanımlayarak başlayalım. Toplumsal kurumlar insanların temel ihtiyaçlarını karşılamak için toplum içerisinde koordineli ve örgütlü bir bütünlük oluşturan değerlerin, inançların, kuralların, gelenek ve göreneklerin toplamıdır. Özelliklerine bakalım. İlk özelliğini söylüyoruz. Toplumsal kurumlar ihtiyaçtan doğmuştur. Toplumsal kurumların bir işlevi, bir amacı vardır. Evrenseldir. Yeni ihtiyaçlar yeni kurumların ortaya çıkmasını sağlar arkadaşım. Toplumsal kurumlar oldukça uzun süreli bir sürekliye sahiptir. Mesela aile kurumu, eğitim kurumu, din kurumu gibi. Son olarak her toplumsal kurumun kendine özgü bir yapısı, kendine özgü bir amacı var diyelim ve altıncı sorumuza geçelim. Altıncı soruda toplumsal kurumları dikkate alarak tabloyu dolduracakmışız. Başlıyorum. İnsanları ortak değer, inanç etrafında ne birleştirir? İnanç varsa din kurumu hocam. Peki mal ve hizmet fiyatlarını belirleme hangi kurum olur? E, fiyat var, mal var, ekonomi kurumu hocam. Peki toplumsal yönetimi gerçekleştirme, yönetim varsa siyaset kurumu. Bireyleri mesleki yeterlilik kazandırma eğitim kurumu ve son olarak çocukların yetiştirilmesi, erken yaşta sosyalleştirme, sevgi ve ilgi sağlama, kültürün gelecek nesillere ulaşmasını sağlama aile kurumunun işlevidir diyelim ve yedinci sorumuza geçelim. Yedinci soruda da bir tablo görüyoruz. Bu sefer aile kurumunun işlevlerini sormuş. Bakalım hocam. Üyelerin temel gereksinimlerini karşılar. Nedir bu temel gereksinimleri? Beslenmedir hocam, korunmadır, giyinmedir, barınmadır. Bu direkt ekonomik işleviyle ilgilidir ailenin. Devam ediyoruz. Çocuğun sosyalleştiği, toplumsal değerleri öğrendiği işlevi aile kurumunun hangi işlevidir hocam? Tabii ki eğitim işlevidir. Peki bireylere kimlik kazandırılması, bireyin toplumsal varlık haline gelmesi, kültürün nesilden nesile aktarılması ailenin hangi işlevidir hocam? Tabii ki değerli arkadaşım toplumsallaşma işlevidir. Devam edelim. Üyelerin sevgi ihtiyaçlarını karşılama, karşılıksız sevme, paylaşma, fedakarlık ailenin hangi işlevidir? Psikolojik işlevidir. Son olarak neslin devamını sağlama ailenin biyolojik işlevidir diyelim ve son sorumuza geçelim. Son sorumuzda boşanma nedir? Boşanmanın nedenlerini yazınız demiş. Öncelikle boşanmayı tanımlayalım. Boşanma evlenen çiftlerin birlikte o yaşamlarını ya karşılıklı olarak ya da tek taraflı olarak hukuka uygun bir şekilde sonlandırmasıdır. Yani kısacası yürümeyen bir ilişkinin, amacına ulaşmamış bir ilişkinin sonlandırılması olayıdır. Peki nedenleri nelerdir? Onlara bakalım. İlk neden olarak aile bireyleri arasında iletişimin azalması, güven sorununun yaşanmasıdır. Ya da evli bireyler arasındaki kültürel farklılıkların olması ya da her iki ailenin olaya çok fazla müdahale etmesidir. Devam edelim, başka özelliklere de bakalım.
Kadının çalışma hayatına katılması, ekonomik özgürlüğünü kazanması boşanmanın bir nedeni olarak gösterilebilir. Aile bireyleri arasında kötü alışkanlıkların edilmesi, aile bireylerinin işte zina, terk etme, akıl sağlığı, şiddetli geçimsizlik yaşaması ya da ailenin ekonomik durumunun kötüleşmesi boşanmanın nedeni olarak gösterilebilir. Ailemizde ve ailenizde huzurlu ve mutlu günlerin olması dileğiyle bu videomuzu sonlandıralım. Sosyoloji dersinin ikinci dönem birinci yazısıyla ilgili hazırlamış olduğumuz test videosunda görüşelim. Hoşça kalın.